Emre Tilev'le spor gündemine, İzmir Gazetesi'ne ve İzmir'in dağlarında çiçek açtıranlara başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere sevdamızı, aşkımızı ve bütün güzellikleri gönderiyoruz. Hattımızda süper bir isim var. Süper bir adamla sohbet edeceğiz. Çünkü Türk basınının bana göre duayeni, kendi başına ayakta durup sansürsüz futbolu bir noktaya taşıyan bir adam. Ahmet Ercanlar benim de çok kadim dostum. Bu sektörde herkes birbirini arkadan brütüsler ama Ahmet Ercanlar herkesin elinden tutan bir adam. Hoş geldin Ahmet.
Hoş bulduk, merhabalar.
Ahmet, Fenerbahçe eşortmanı, ya damarlarındaki kan sarı lacivert akıyor olabilir mi?
Olabilir, olabilir. Sarı lacivert hayatım. <laughs>
Hayat sarı lacivert değil mi? Evet, çok sıkı bir Fenerbahçeli ama bugün Fenerbahçe'den daha çok İzmir takımlarını konuşacağız.
Evet.
Önce İzmir'le ilgili konuşalım. İzmir'e çok deplasmana gittin. Nasıl buluyorsun İzmir'i?
Yani ben İzmir'e aşık olan bir insanım. Yani İzmir'e çok deplasmana gidemedik aslında. Yani şöyle söyleyeyim, İzmir takımları uzun yıllar Süper Lig'de yer almadı. Bu çok büyük bir eksiklikti. Hatta bir zannedersem kupa maçı için Atatürk Stadı'na gitmiştik. Maç ertelenmişti. Zemin çok kötüydü. O gün böyle içim parçalanmıştı işin açıkçası. O stada gittiğim zaman. Ya İzmir'de niye bu kadar oyuncu yetişirken, bu kadar altyapılar güçlüyken neden bir stat yapılmıyor? Neden üst yapıya önem verilmiyor? Tamam, bu kadar potansiyel olan bir şehirde bu kadar az stat olması beni çok üzmüştü o gün. Atatürk Stadı da hakikaten felaket durumdaydı. Alsancak yıkılmıştı. Ve bugün hiç olmazsa bir iki tane stadyum var İzmir'de. Ya bu bile yeterli değil. Yeterli bir şey değil. Çünkü İzmir bana göre hani Türkiye'de biraz önem verilse, hani biraz devlet yatırım yapsa inanılmaz futbolcular fışkırtacak bir yer. Çünkü bence farklı bir şehir. Böyle bir kendi şahsına münhasır bir şehir diyeyim. Ve oradan yetişen inanılmaz iyi sporcular var. İşte son ben küçükken İzmir Spor vardı mesela. Daha gençlik yıllarımda da diyebilirim. İnanılmaz oyuncular yetiştiriyordu çünkü tesisleri çok iyiydi. O döneme göre çok iyiydi. Sonra onlar da kayboldu. İşte bir ara Altay çok iyi oyuncular çıkarttı. Bir ara Karşıyaka'dan çıktı. Ama hiçbir zaman o yatırımlar yapılmadı İzmir'e. Yapılmayınca da doğal olarak bu cevheri Türkiye kullanamadı diye düşünüyorum. Son zamanlarda da işte Altınordu biraz çabalıyor. Bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Onların sırtında gidiyor İzmir'de altyapı ama ben şunu ifade edeyim. İzmir hala Türkiye'de kullanılamayan, futbol adına kullanılamayan bir şehir.
Kesin katılıyorum. Bu arada sol tarafta bir kayıt sürem var benim. O kayıt süreme bakıyorum. Kayıt sürem 001. saniyede kalmış. Süleyman'a da mesaj attım. Acaba kayıtta bir sıkıntı yok değil mi diye. O da yok diye mesaj yazmış. Rahatlıkla devam edebilirsiniz. Ahmet Ercanlar Türk basının usta kalemlerinden biri. İzmir'i konuşuyoruz onunla.
Estağfurullah.
İzmir takımlarını konuşuyoruz. İzmir takımlarından en çok kendine yakın gördüğün hangisi?
<laughs> Bu zaman zaman değişiyor ama hani birinci sırada kim var dersen dostlarımdan dolayı Karşıyaka. Ya onların tribünlerini ben çok seviyorum Karşıyaka'nın. Onların kulüplerine bağlılıklarını çok seviyorum. Aslında benim
Fenerbahçe'ye benziyor değil mi?
<coughs> benziyor evet. Yani Karşıyaka'nın taraftarı çok başka bir taraf. Göztepe de beni çok etkiliyor bu arada. Yani ben Fenerbahçe Göztepe maçına gittiğimde boğuldum yani <laughs> öyle diyeyim. İnanılmaz bir tribün desteği. O küçücük statta.
Halil'in attığı bir gol vardı. 1-0 biten bir maç vardı. Hatırlıyor musun o maçı?
Evet, evet, evet oradaydım ben her zaman olduğu gibi. Şimdi Halil de hep Fenerbahçe'ye karşı iyi oynar. Kerata ne diyelim. <laughs> Oynasın oynasın o sevdiğimiz bir oyuncu da. Yani şunu ifade edeyim. Göztepe ve Karşıyaka'nın taraftarı inanılmaz. Ha, kendini hangisini daha yakın görüyorsun dersen biraz daha Karşıyaka'yı görüyorum. Çünkü ben İzmir'e gittiğim zaman Hürriyet'in tesislerinde kalıyorduk biz orada. Alsancak'ta. Ve orada idari işlere bakan arkadaşımız vardı. O hasta Karşıyakalıydı. Giderdik saatlerce Karşıyaka konuşurduk. Yani onun o tutkusu, Karşıyaka'ya olan sevgisi beni biraz etkilemişti işin açıkçası. Bir de üzülüyorlardı yani takım böyle hep düşme potasındaydı. O zaman birinci ligdelerdi. Sonra hakikaten düştüler, daha kötü gittiler. Şu an biraz daha toparlamış durumda Karşıyaka. En azından bu sene bir şampiyonluk iddiası var üst lige çıkmak için. Umarım da başarırlar.
Ya tabii şimdi 3. ligde bir Karşıyaka, 2. ligde takımlar, İzmir takımlarının hiçbirinin Süper Lig'de olmayışı, 8 İstanbul takımının Süper Lig'de olması üzüntü verici. Hele hele Göztepe kötü gidiyor. Şunu sormak istiyorum. Şimdi Göztepe Türkiye'de olmayan bir sisteme yöneldi sevgili Ahmet, sen de biliyorsun. Bir yabancı ortaklığa sattı Mehmet Sepil kulübün hisselerinin bir kısmını ve yönetimi karşı tarafa bıraktı. Ama 3 teknik adamla yönetiliyor. Yani Ekrem Dağ, Şakir Hoca, bir de alt liglerde yani 1. ligde yabancı teknik direktör olmadığı için o yabancı grup bir yabancı ismi getirdi takıma ve ona da bir isim buldu işte, sportif direktördü, oydu buydu.
Evet.
Şimdi bunları Fenerbahçe'de çok yaşamış bir isimsin. Olur mu 3 isim? Hani vardı ya şarkı, sen hiç gördün mü 3 kulaklı bir adam diye.
Olmaz.
Olur mu hiç 3 kulaklı adam? Olur mu 3 teknik adamlı takım?
Olmaz. Çok başlılık iyi bir şey değildir. Ama tabii iç yapısını bilmiyorum orada. Neler yaşanıyor. Nasıl bir düzen kurdular? Bir çatışma var mı? Onları bilemiyorum tabii. Yani o iş dünyası farklı bir şey. Biz o kadar derinlere inemiyoruz ama dışarıdan bakılınca olmaz gibi geliyor. Ama Göztepe'de şunu söyleyeyim.
Ben Göztepe'nin kötü yönetildiğini düşünmüyorum işin açıkçası. Göztepe'nin doğru bir yolda olduğunu düşünüyorum ve başarılı olacak da bir kadro kurdular diye düşünüyorum. Ama Türkiye'de biliyorsun hemen başarı isteniyor anında. Tamam, yabancı grup geldi. Bastırın parayı, başarıyı getirin. Hadi. Öyle bir şey yok ya. Biraz sabır ister bu işler. Biraz zaman ister. Biz Türkler olarak kafamızı biraz değiştirmemiz gerekiyor. Biraz sabırlı olmamız gerekiyor. Bunu öğrendiğimiz anda inan Göztepe'de çıkar, Karşıyaka'da çıkar. Bunun potansiyeli olduğu için çıkar. Bunlar tribünü olan kulüpler. Potansiyeli olduğu için çok rahatlıkla çıkarlar ve orada kalıcı olurlar. Sistemlerini doğru kurarlarsa, acele etmezlerse, günlük politikalardan uzaklaşıp bir sistem üzerinden yürümeleri gerekiyor bu kulüplerin. Özellikle İzmir kulüplerinin. Çünkü Türkiye Ligi'nin İzmir kulüplerine çok ihtiyacı var. Türkiye Ligi'nde İzmir kulübü mutlak olmalı. Bakın Türkiye'de bugün arkasında siyasetçi olan kent takımları sürekli Süper Lig'de, federasyonda işlerini halledebiliyorlar. Efendime söyleyeyim, başka medya güçleri var, onları kullanabiliyorlar. Ama İzmir takımları biraz sahipsiz gibi. Kendi taraftarıyla ayakta durmaya çalışıyor. Ve arkalarında duran politikacılar yok, bakanları yok. Bunlar hep maalesef bu kulüplerin bu durumlara düşmesine neden oluyor. Yani Karşıyaka'nın durumu çok üzücü. Yani 3. ligde olması çok üzücü. Yani şu an iyi gidiyorlar. İnşallah daha da iyi giderler. Bu sene iyi bir başlangıç yaptılar. Umarım şampiyonluk kazanırlar. Orada da Mersin İdman Yurdu biliyorsun. Yeni Mersin İdman Yurdu. Yine kötü yönetilmiş bir kulüp. İsim değiştirerek geri dönmüş.
Ya Karabük'ün haline bak.
Çok var bizim ligimizde.
Karabük amatöre düştü, amatörün de amatörüne düştü. Yani bölgesele düştü, oradan da şehirsel amatöre düştü.
Tabii. Şimdi bu kulüplerin biliyorsun bu yeni yasayı herkes kızıyor ama ben beğeniyorum. İşte bu amatöre düşen kulüplerin sebebi yöneticiler. Kendilerinin olmayan paraları babalarının parası gibi harcayıp hani arada ne komisyonlar, kimler ne cebine para götürüyor, o da muamma işin açıkçası. O camiaların paralarını hiç ettiler ve borçlu hale getirdiler. Karabükspor zaten başlı başına bir skandal yaşananlar orada. Yani Türk sporunda artık bu kulüp yönetimleri biraz denetlenmeli. Çok ciddi manada denetlenmeli.
İzmir'e dönelim mi tekrar? Şimdi sen oğlun hakikaten çok iyi futbolcu.
Evet.
Bu hafta da seyrettim onu. Çok güzel bir organizasyonda nefis goller attı.
Evet.
Altınordu'da o tip çocuklara çok yoğun yatırım yapıp Cengizleri, Çağlarları çıkartan bir kulüp.
Evet.
Onunla ilgili fikrin nedir? Çünkü sen Altınordu'yu da gezdin diye biliyorum.
Şimdi Altınordu enteresan bir kulüp. Yani Benim eleştirdiğim noktaları da var. Olumlu bulduğum noktaları da var. Yani ben küçük yaştaki çocukların ailelerinden kopartılıp tesislerde kalmasına genelde karşıyım. Ya ergenlik çağına gelmemiş bir çocuğun ailesinden kopartılmasına karşıyım. Çünkü çocukların yetişme süreçleri, mesela Çağlar'ın geçen gün bir röportajını okudum. Çok büyük zorluklar çektiğini söyledi. Çok küçük yaşta gitmiş, tesislerde kalmaya başlamış. Çok büyük sıkıntılar yaşamış. Şimdi ben pedagojik olarak bu işe biraz karşıyım. Ancak Altınordu örnek bir kulüp bana göre. Çünkü biz diyor bir altyapı kulübüyüz diyor. Evet, profesyonel olarak da varız. Ama bizim asıl yerimiz, asıl uzmanlık işimiz altyapı. Ve şu anda Altınordu Kulübü Türkiye ne yapıyor biliyor musunuz? En büyük iyiliğini mükemmel hocalara yetiştiriyorlar. Şu an Fenerbahçe U19'un hocası Burhan Hoca Altınordu'dan gelme. Yine Kazım Hoca Altınordu'dan gelme. U13'te Atakan Hoca Altınordu'dan gelme. Bunlar o kadar yetenekli hocalar ki, o kadar iyi hocalar ki ve Fenerbahçe'de çok büyük işler yaptılar. Geçen sene Burhan Hoca kötü bir takımı aldı, Türkiye finallerine götürdü. Kendi sistemini kurarak. Bunlar Altınordu'nun yetiştirdiği hocalar. Ve genç.
Bu hafta da Altınordu eski hocasına karşı mücadele etti.
Evet.
Samsunspor'da biliyorsun ve yendiler.
Kazandılar.
Enteresandır.
Ama tabii Hüseyin Hoca'nın da şanssızlığı 10.
<laughs>
dakikada 10 kişi kaldı Samsunspor maçın hemen başında. O da Hüseyin Hoca'nın şanssızlığı oldu. Ama güzel bir şey, tesadüf. Hüseyin Eroğlu Altınordu ile özdeşleşmiş bir isim. O da Altınordu'nun aslında yetiştirdiği bir hoca olarak sayabiliriz onu. Türk futboluna hediye ettiği. Ya Altınordu sadece futbolcu yetiştirmiyor, hoca da yetiştiriyor. Bu da çok kıymetli bir şey. Çünkü Türkiye'de özellikle altyapılarda hoca kalitesi çok düşük. Ve Altınordu çok kaliteli hocalar yetiştiriyor, çok değerli isimler yetiştiriyor ve Türk futboluna kazandırıyor. İzmir'in güzel insanlarını Türk futboluna gönderiyorlar oradan yetiştirip yetiştirip. İzmir'i ben inanılmaz seviyorum. İzmir'in insanı da çok seviyorum. Mükemmel bir şehir. O yüzden de Altınordu'yu bazen eleştiriyorum ama bazen de diyorum ki bunlar olmasa Türk futbolu olmaz diyorum. Hakikaten çok böyle önemli bir yer kaplıyorlar Türk futbolunda.
Ya bu arada tabii sen Urfalısın.
Evet.
Urfa kültürü bambaşka bir kültür. Ege kültürü bambaşka bir kültür. Yemek noktasında Urfa daha etçil, Ege daha otçul.
Evet.
Zorlanıyor musun Ege'ye gittiğinde böyle?
Yok.
Ne seversin mesela en çok İzmir'den sevdiğin yemek?
Ya ben bir defa İzmir'e gittiğim zaman mutlaka gidiyorum bir Alsancak'ta bir yerde bir boyoz yiyorum kahvaltıda. Boyozu bir gömüyorum. <laughs> Tamam mı? Ondan sonra o yumurtasız yenir mi abi?
Yumurta var mı yanında yumurta?
Yumurta yiyorum tabii ki.
Sonra bir söğüşü mutlaka yerim. Orada söğüşçüler de var biliyorsun. Giderim iyi, tabii giderim iyi bir söğüş yerim.
Kemeraltı'nda, Havra Sokağı'nda.
Yani İzmir'de olmazsa olmazım bu ikisi. Onun dışında ben lezzetli olan her şeyi çok seven bir insanım. Yani Türkiye'nin her yerine gittiğim için gitmediğim bir şehir yok ve araştırırım. En iyi yemeği neyse gider yerim. İzmir'de de gittiğim zaman mutlaka iyi yemeklerini yerim ve çok da severim yani. Ben Ege mutfağını da çok severim. Yani orada tabii zeytinyağlılar falan da çok güçlü yani Ege mutfağında. Ve ben seviyorum yani. Türkiye'nin her mutfağını, her kültürünü seviyorum biliyor musun? Ama ben İzmir'i bir başka seviyorum yani. Onu da söyleyeyim.
Tabii ya İzmir tabii bizim için çok özel bir yer, çok kıymetli bir yer. Tekrar futbola dönecek olursak, İzmir'e bakacak olursak işte bir Buca'dan bahsediyoruz. Buca'da geçmişte nerelerdeydi, şimdi nerelere döndü?
Evet. Evet.
Altınordu'dan bahsediyoruz. İzmirspor var. Menemen şimdi Altay Grup satın aldı ve Altay var.
Evet.
Altay Süper Lig'deydi. Neler söylersin Altay'la ilgili birkaç cümle?
Şimdi Altay benim inanılmaz sempati duyduğum bir takım. Yani bence büyük bir kulüp. Her ne kadar Karşıyaka ve Göztepe kadar taraftar olmasa da ben Altay'ı çok büyük bir kulüp olarak görüyorum. Hatta benim çocukluğum Altay Fenerbahçe maçlarında işte büyük Altay tezahüratlarıyla geçti diyebilirim. Çok severdim. Hoşuma giderdi yani onların o tezahüratı.
Mustafa Hoca'dan dolayı da çok seversin sen yani Fenerbahçe'de.
Tabii ondan dolayı Mustafa Hoca'yı da çok severim ben. O da Altay'a her zaman bağlıdır. Hatta bizim Erdal Vahit vardır. O da Altaylıdır. Galiba oğluna da Altay onun da. Şimdi Altay başka bir kulüptür yani. Yani kendi şahsına münhasır bir kulüp diyeyim ona da. Hani daha az taraftarı olsa bile bence büyük bir kulüptür. Büyük bir camiadır. Onların da geçen sene çok ciddi şanssızlıklar yaşadığını düşünüyorum. Yani çok aslında iyi olmayan bir kadroyla çok da iyi gittiler. Ama sonra inanılmaz bir düşüş gösterdiler. Yani bu camialar içinde biliyorsun dedikodular, kazan hep kaynıyor. İşte Mustafa Hoca ayrılmak zorunda kaldı. Sonra başka problemler oldu. Derken Altay ekonomik olarak da kötü duruma düştü. Başkanı gitti. Ama şunu ifade edeyim. Altay öyle kolay kolay yıkılacak bir camia değil. Temelleri sağlam olan bir camia. Bu temelleri sağlam olan camia mesela Göztepe amatöre kadar düştü, Karşıyaka 3'e kadar düştü. Altay hiç o kadar kötü olmadı dikkat edersen. Yani evet onlar da kötü zamanlar geçirdi. Ama o kadar kötü duruma düşmedi. Yani daha ayakları sağlam yere basan bir kulüp Altay.
Stadı olan bir kulüp. Yani kendi Alsancak stadı var.
Her şeyden önce bir kültürü olan bir kulüp.
Şimdi Göztepe'nin de var.
Kültürü olan bir kulüp.
İnşallah Karşıyaka da bir stada kavuşacak.
İnşallah, yani inşallah bunların hepsi statları olması gereken büyük kulüpler. Yani İzmir kulüpleri demek Fenerbahçe'nin, Galatasaray'ın, Beşiktaş'ın hafta sonu vapurla İstanbul'dan gittikleri deplasman demektir. Biliyorsun giderlerdi, cumartesi, pazar ikişer maç yaparlardı ve genelde İzmir takımları yüksek ihtimalle kazanırdı. Yani İzmir'in öyle bir şeyi vardı yani. Zor bir deplasmandı. Yani bugün zor deplasman deyince aklımıza ne geliyor? İşte Trabzon, ne bileyim, Sivas coğrafi koşullardan dolayı. İzmir o dönemin zor bir deplasmanıydı. Ve Göztepe Avrupa'da yarı final oynayan ilk Türk takımıdır. Ve bunu da çok az insan biliyor niyeyse. Ve çok büyük başarıdır. Yani o Göztepe'nin o işte zannedersem Fevzi Zemzemler, Gürseller,
Tabii tabii, Sadullahlar falan, ondan sonra da Sadullahlar geldi.
efsanevi bir kadrosu vardır. Ve Avrupa'da yarı final oynamıştır. Dile kolay yani. Ben de öyle şeylerle oynamış. Romalarla, şunlarla, bunlarla yani çok önemli takımlarla oynayıp oraya kadar gitmiş efsane bir kadrosudur. Ama bu çok az konuşulur. Belki İzmir takımlarının PR olmadığı için ama çok büyük başarıdır yani.
Ahmet'im harikasın. Çok teşekkür ediyorum. Bize konuk oldun. Bu kısa videomuzda bize renk kattın ama yine birlikte olmak isteriz.
Ben teşekkür ederim.
Son sorum, İzmir'le ilgili 3 tane şey söyler misin bana çok hızlı?
Şimdi İzmir deyince benim aklıma huzur geliyor bir. Ben gidince huzur buluyorum İzmir'de. Gerçekten ya hedeflerim arasında bir gün İzmir'e yerleşmek var. Yani işimden dolayı ayrılamıyorum İstanbul'dan. Huzur aklıma geliyor.
Bu arada ayrılabilirsin.
İkincisi
Sansürsüzü orada yapabiliriz. İkimiz de yerleşiriz. <laughs>
olabilir. Mantıklı.
Murat Bey'e de söyleriz.
İkincisi
Radyo yayınını da oradan yaparız.
oradan yaparız.
<chuckles>
Olur. İkincisi tabii ki kordon geliyor. Eskiden kötü kokardı. Şimdi gidiyorum daha çok güzel.
Gündoğdu Meydanı oldu.
Üçüncüsü de İzmir'in tabii güzel kızları geliyor aklıma yani. Kusura bakma.
<chuckles> Yenge var arkanda.
Yani bunda İzmirlisin ama
Yenge geliyor. Yenge arkanda.
yenge inşallah izlemez bu yayını.
<chuckles>
<laughs> O tabii işin esprisi. İzmir her zaman güzel bir şehirdir. Çok severim gerçekten. Başka bir şehirdir.
Ahmet Ercanlar, ben de seni çok severim. Çok teşekkür ediyorum. İzmir'in dağlarında çiçek açtıran, başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere onların evlatları olan bizler tüm Türkiye'ye selam olsun diyoruz. Ahmet Ercanlar'a şükranlarımızı sunuyoruz. Hoşça kal İzmir diyoruz.
Ben de Aydın İzmir'e selam söylüyorum. Türkiye'nin en aydın şehri İzmir'e.
Bu söze söz söylenmez. Hoşça kalın.